Sen şunu tut aslan parça. Sen şunu tut yakışıklı. Su yirmi yedi. Sen de şunu tut bakayım. Bu bir. O iki. O üç. Bu kadar da. İşte F on altının gücü arkadaşlar. Biraz kolaydı. TikTok'tan sonra buraya da el atmaya karar verdim. Bugün size F on altının inceliklerini göstereceğim. SoloTürk kamuflajımızla bugün girdiğimiz bütün lobilerde yargı dağıtacağız. Bir dakika Bulut'cum çıkar mısın? Uçağı gösteriyorum. Evet, kullandığım loadout'u gösteriyorum arkadaşlar. dört tane şu canavarlardan var. Şu an bütün oyunun nefret ettiği ama benim çok sevdiğim. Çünkü bir Amerikan main'im. dört tane A I M yüz yirmi ve iki tane A I M dokuz M'miz var. Niye iki tane A I M dokuz M taşıyorum diye sorarsanız, bunlar ısı güdümlü olduğu için yakın mesafede çok güzel can yakan bir arkadaşlar. İkisi de birbirinden felaket. Evet, simülasyon haritasında oynadığımız için ben yakıtı azalmışım. Sağlık olsun, az yakıtta da idare ederiz. Evet, bir tane F on beş buna hayır dedi ama tabii elinden gitmenin zararlarından biri de radarlarına eksiz giriyorsunuz. O bana fırlattı ya. Biraz yavaş uçacağız. Biraz yavaş ve yerden uçarsak onu yemeyiz diye tahmin ediyorum. Ya aslında hızlı uçsak daha da yemeyiz ama biraz ee, dogfight'e girelim ya. Dogfight yakalayalım. Ya dogfight'e çok girilmiyor top tier'da maalesef ama bakalım yine de deneyeceğiz. Birisini kıstırmayı deneyeceğiz. Bir Su yirmi yedi olursa daha tatlı olur. Patlatması ve düşürmesi en rahat dogfight'ta uçaklardan biri Su yirmi yedi. Şimdi geleceksiniz yorumlarda Su yirmi yedi en iyi dogfight uçağı. Cobra, Cavoucher ve Maneuver falan. Su yirmi yedinin tek artı yönleri füzesidir. Çok fazla G çekiyorlar. Onun dışında, ya onun dışında zaten e, F on altıya şu anda War Thunder'da F on altıya tek kafa tutan uçaklardan birisi, jetlerden birisi J A S otuz dokuz A Gripen. Yani Gripen'in inanılmaz, evet, bir şey anlatıyordum ama sen bilirsin. Hay aa, yeter be. Allah Allah. Dağıtacak mı Golan Tepeleri'ni acaba? Bakalım bu sefer hangi premium oyuncudan yiyeceğiz füzeyi. Ay yeter, oynamak istemiyorum şu haritada ya. Vallahi delireceğim. Evet, hiç premium bir oyuncu yok. Bu sefer biraz daha rahat, az daha endişeli bir şekilde kalkabilirim. War Thunder'da yazılı olmayan bir kural. Oyun soldan akar. Karşı tarafta olun, bu tarafta olun. Başladığınız gibi, yani herhangi bir aklınızda parlak bir fikir yoksa oyun soldan akar. Yani sağa <laughs> gidersiniz, on altı kişiyle bir selamlaşırsınız. Aha, gelin. Hemen A I M yüz yirmileri seçelim. O mesafeden yeriz biz onu çünkü. Evet, başka biri yiyecek gibi zaten. Yediler. Bakın gördünüz mü? Sağdan gelirseniz yaşayacağınız ilk şey budur. Yapmayın bu hareketi. Yine Golan Tepeleri versene. Yine verdi, bir çıldırayım şurada.
<laughs> Evet, maçtan sonra ilk yapacağım şey bunu banlamak. F on beş'cim. Ben senden daha hızlıyım, bunu biliyorsun değil mi? Beni seviyor musun? Tamam, dur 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 dur. Şakaydı. Hemen onu attıktan sonra küçük bir manevrayla. Evet, o çocuk da küçük bir manevra yapmayı biliyormuş. Gel bakayım buraya aslanım. Evet, F on beş onu çiğ çiğ dişleyecek gibi düşünüyorum. Evet, patladı. Çarptı. O da iyi. Evet, aynı uçağı kullanıyoruz. Aynı mesafede uçuyoruz ve biraz öğrenmeniz gerekiyor. Benim önümde biri var. Nerede? Bak, radarınızı kullanın. Radar bu yüzden önemli. Gördünüz mü? O A V yapışırdı mı? Yapışırdı. İzliyor musunuz bakın şuna. Bak ayakta uyuyor. Aa, Su yirmi yediymiş. <laughs> Su yirmi yedi bir bak bakayım dostum. Sana bir şey yaklaşıyor. Şu an onu öldürmek de o kadar... Aa, yetişmedi. Lan. İki laf attırmadınız ha. Ha, sen onu bana mı atacaksın? Başka? Of, A V'sin kanka, beni hasta etme. Ha? Ulan son aim yüz yirmimi de harcadım sana ya. Cık, Allah Allah. Benim diğer aim yüz yirmi ne yapıyor? Oğlum hala takip ediyor bu aim yüz yirmi. Lan manyak mısın? Tamam, geri gel. Maşallah hiç hız kaybetmedi. Evet, onu yiyeceğiz gibi. Yani adam akıllı oynarsak yemeyiz ama. Golan tepeleri verme artık, yeter. Arkadaşlar YouTube'umda profilimdeki linkten Discord sunucumuza ve TikTok sayfamıza gelebilirsiniz. Ee, bunu söylememin sebebi aklıma geldi. TikTok'ta benimle kavga etmeyin yorumlarda. Sinirleniyorum bazen. Diğer maçta Golan tepeleri gelsin de. <laughs> İşte o zaman insanlığımı kaybedeceğim. Sevmiyorum bu haritayı. Çok kötü bir harita bu arada. Bayağı kötü bir harita. Ee, nerede o? Biraz uzak o bize. Hiç uğraşamam onunla şu an. Ya da gene uğraşalım ya, ne olacak. Aa, F yirmi. Beleşkil. Gel buraya. Oy lan, burası niye bu kadar kalabalık? Ay, on üç kilometremiş. üç kilometre diye gördüm. Kalbim indi. Kanka kapat şu şeyleri, dumanını ya.
Sen şunu tut aslan parça. Sen şunu tut yakışıklı. Su yirmi yedi. Sen de şunu tut bakayım. Bu bir. O iki. O üç. Bu kadar da. İşte F on altının gücü arkadaşlar. Biraz kolaydı. Evet ama bize füze atıyorlar. Kaçalım. Ağaca çarpmadım o burada. İlk önce güzel bir flankleyelim. Haritanın biraz şöyle sağlı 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 gidelim. Biliyorum sağdan gitmeyelim ama bazı haritalarda o değişiklik gösterebilir. O kadar da şey yapmayın size. Tamam. Bir şey mi geliyor bana? Yo ama şu J on bire şu an bir şey gidiyor. Hatta şu arkadaşa da bir şey gidiyor. Beni tutmaz. Onu aldık mı? Onu da aldık abi. Çok iyi diyorlar. Baya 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 iyi de. Evet ben de diyorum nerede kaldı? Bir maç görmedik beyefendi. Bu sefer inanıyorum ki bu Golan Tepesi maçımızda tıpkı önceki onda olduğu gibi bu maç bence güzel bir maç geçireceğiz. Ben inanıyorum. F on altı bugün biraz şapşik şapşik davranıyor. Niye bilmiyorum ama. Ama böyle davranmazdı beyefendi. Ya geliyor ki. Tamam kaçtı. E yeter artık be, atmayın daha yani. Bak nasıl base'e dönüyorlar. Nasıl base'e dönüyorlar. Peki buna kim izin vermez? <laughs> Tabii ki de ben. Gel buraya. Hayatımda senin kadar daha çok nadir parlak arkadaşla karşılaştım. Gel bakayım. Şimdi sekiz kilometreden şunu ye de. Altıymış. İzliyor musunuz? Bakın bu F on beş gibi olmayın. Oyunun zevkini çıkarın. Dogfight'e girin. Eğlenin. Başkalarının oyununu mahvetmeyin. Başka nerede var? Yakalayalım abi. Radarımız da var beyler. Radarla da yakalarız. Mesela şu çocuk yirmi kilometre çok uzakta. Onun herhangi bir manevrası attırır şey ya füzeyi. Buradan tutar belki, biliyor musunuz? Belki. on dörtten yer ya.
Biz onu yiyeceğiz. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Biz onu onurumuzla yiyeceğiz, biliyor musunuz? Evet. Ben de ona vurdum. Yok, ona vuramamışız. Yok abi, olmuyor. Aa lan düşürmüştük var ya. Bugün bir yüzüm, yüzüncü maçımı falan atıyorum. Büyük olasılıkla beynim eriyecek birazdan. Bakalım akşam yerine nasıl gireceğiz. Hemen şu T B S'yi ayarla. F M yüz yirmiye de çek. Aynen, sen at bana kanka oradan. Aynen, inşallah bugün gelir o. Ben de umut ediyorum ki gelsin.
Roll right, roll right.
Bilerek havalanmıyorum. Onların yanına gitmiyorum. Çünkü büyük olasılıkla karşımdan gelenler var. Ve benim havalandığımı görünce o kadar kısa mesafeden onlar affetmeyecek. Aha. Dediğim gibi. Yani çok yakınımda değilmiş ama yine de görür o beni. Şu daha yakınımda.
Over G, over G. Lock.
Ee, kanka oraya değil. Mesela. Çıldıracağım. Evet, rokete kilitlenmesi tatlı olabilirdi. O bana gelmez.
Pull up. Roll left. Pull up.
Hayır. Tamam. Rahatız rahatız. Sakin olun. Ben sakinim. Onlara gidip bakayım dertleri neymiş. Çocuk hala bize mi kilitleniyor ya?
Lock.
Ha, on beş kilometreden. Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Allah Allah. Ya J on bir atma. Evet, o J on biri de aldık. Çok iyiyiz. Böyle tertemiz devam etmemiz lazım. Şurada bir F on beş var. Ona evet J A S attı ama. Evet. O J A S bana da atmış. Ya yapma. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.